Kübra Par'la Hacı Yakışıklı'nın bir diyaloğu var.
Emekliler için miting konusundan bahsediyoruz.
Yapacak mı? Evet.
Hacı Yakışıklı'nın muhteşem görüşlerini bir dinleyelim mi?
Hacı Yakışıklı yirmi altı Mayıs'ta da miting var. AK Parti'yi zorlayacak mı bu miting ve bu söylem?
Şöyle mitingin nereye evrileceğine bakmak lazım. Tabii miting ayrı, emekli meselesi ayrı diye bakabiliriz. Çünkü emekli meselesi herkesin meselesi. Miting sanki C H P'nin meselesi gibi oluyor. O açıdan ben bu konuda hazır muhalefetle iktidar rahat konuşmaya başlamışken, Özgür Özel rahatlıkla randevu alırken böyle bir ortamda miting üzerinden mesaj verilmesini doğru bulmuyorum. Yani normalleşme, yumuşama dediğimiz ortam varken zarar verir.
Miting yumuşamaya zarar mı verir?
Bu yumuşama sürecinde böyle bir mitinge gerek yok diyor. Yüksek görüşlerini ifade ediyor Hacı Yakışıklı. Eğer AK Parti iktidarı bu arkadaşların fikirlerinden nemalanıyorsa ve bunları ciddiye alıyorsa AK Parti'nin daha çok, çok çekeceği var.
Şimdi Özgür Özel'i bırakmıyoruz. Tekrar onun üzerinden devam edeceğiz. Miting yapmasına gerek var mı Özgür Özel'in deyip Kübra Par'la Hacı Yakışıklı'nın bir diyaloğu var. Onunla ilgili konuşalım.
Miting, şey, emekliler için miting konusundan bahsediyoruz.
Yapacak mı? Evet.
Hacı Yakışıklı'nın muhteşem görüşlerini bir dinleyelim mi?
Hadi bakalım.
Önce. İstifade edelim, anlıyor musun? Hacı Yakışıklı'nın bu muhteşem görüşüne biz de istifade edelim diye size izletelim arkadaşlar.
Ee, çok teşekkürler. Hacı Yakışıklı bir kere Özgür Özel'in hem bu açıklamasını ve üslubunu da değerlendirelim. Cumhurbaşkanımızla da konuştum, Sayın Bahçeli'yle de konuştum, bütün siyasi liderlere söylüyorum. Bu konu siyaset üstü diye yaklaşması. Hükümette de bir bu konuda bir, ya bunu bir daha gözden geçirelim. yirmi altı Mayıs'ta da miting var. AK Parti'yi zorlayacak mı bu miting ve bu söylem?
Şöyle mitingin nereye evrileceğine bakmak lazım. Tabii miting ayrı, emekli meselesi ayrı diye bakabiliriz. Çünkü emekli meselesi herkesin meselesi. Miting sanki C H P'nin meselesi gibi oluyor. O açıdan ben bu konuda hazır muhalefetle iktidar rahat konuşmaya başlamışken, Özgür Özel rahatlıkla randevu alırken, iki Mayıs'ta Recep Tayyip Erdoğan'la, yedi Mayıs'ta Devlet Bahçeli ile görüşürken, hatta Devlet Bey'den randevu isteyip ertesi gün randevu alırken böyle bir ortamda miting üzerinden mesaj verilmesini doğru bulmuyorum. Çünkü ortam zaten C H P'nin e, söylemiyle normalleşti. Hükümetin, Cumhur İttifakı'nın söylemiyle yumuşadı. Yani normalleşme, yumuşama dediğimiz ortam varken zarar verir.
Miting yumuşamaya zarar mı verir?
Yani bu miting, ama mitingin içeriği ne olacak? Miting nereye evrilecek? Yani zarar verir derken buraya bakmak lazım. Mitinge <clears throat> Sıradan emekli mi katılacak yoksa başka gruplar mı gelecek? Ee, acaba orada ne tür sloganlar atılacak? Ee, birileri acaba bunu iyi niyetle yapılıyor olsa bile e, acaba provoke edecek mi? Bu provokasyonlar nereye gidecek? Şimdi mitingde aşırı gruplar mı gelecek? Onlarla polisler arasında bir şey. Bunlar tamamen soru. Yani e, olacak anlamında söylemiyorum ama bu yumuşama varken bu mitinge gerek yok.
Şimdi diyor ki emeklilerin diyor mitinginde emeklilerle ilgili miting düzenlenecek ve Hacı Yakışıklı diyor ki acaba nasıl sloganlar atılacak? İşte emekliler mi gidecek? Bu yumuşama sürecinde böyle bir mitinge gerek yok diyor. Yüksek görüşlerini ifade ediyor Hacı Yakışıklı. Eğer AK Parti iktidarı bu arkadaşların fikirlerinden nemalanıyorsa ve bunları ciddiye alıyorsa AK Parti'nin daha çok çok çekeceği var. Yani ekranda milyonların gözünün içine baka baka emekliler için düzenlenecek olan mitingle ilgili bu yorumu yapmak AK Parti'ye zarar vermekten başka bir şeye yaramaz.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Bir. İkincisi, şimdi Özgür Özel'le Cumhurbaşkanı Erdoğan görüştü diye önümüzdeki dönemde her şeyin süt liman olacağını mı zannediyorsun? Şimdi, asgari ücretlilere ikinci dönemde zam yapılacak mı yapılmayacak mı tartışması var. Emeklilere yılın ikinci yarısında zam yapılacak mı yapılmayacak mı tartışması var. İşçilere zam yapılacak mı yapılmayacak mı tartışması var. Emekli geçinemiyor. Emekli et alamıyor. Ya hayat pahalılığı almış başını gitmiş. Ben e, iki gün önce bir arkadaşım beni davet etti bir kafeye ve o kafede ben bir kahve içtim Nazlı. Kahvenin adı neydi Mustafa?
Çok önemli değil.
Dibek, dibek.
Hmm.
Dibek içtim. Bir tane dibek içtim ya. Kaç para biliyor musun? Tahmin et.
iki yüz elli falan mı?
iki yüz otuz beş lira.
E, Gaziantep'e giderken aldığımız şeyi hatırlasana.
on beş lira.
Ne ne on beş lira.
Şey, ee, menengiç.
Yok yok. Gaziantep'e giderken seyahate gitmeden önce bir yerde bir şey atıştırmak istedik.
Havaalanında bak bu, bak ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Hatırlat bana dedi, yayında söyleyeceğim dedin.
Bu ülke yangın yerine dönmüş Nazlı.
Evet. Simit.
Bu kafelerde, marketlerde ve özellikle havaalanında. Ya bir simit, bir simit ya simit yüz seksen beş lira olur mu havalimanında?
Şimdi bunların ekranda konuşması gereken budur. Sabah akşam havaalanında gidip geliyor bu arkadaş.
Yemiyor demek ki. İçmiyor demek ki.
Yemiyor mu? Görmüyor mu? Vatandaşın içerisinde dolaşmıyor mu? Emeklinin çilesini bilmiyor mu ki emekli için yapılacak olan mitinge gerek yok diyor. Bir su ya su. Havalimanında otuz beş lira. Başka bir sandviç vardı Mevsim Naz yedi. O da
Kruvasan. O da iki yüz otuz lira mıydı neydi öyle bir şeydi.
bak toplamda üç, bir, iki tane simit dört yüz altmış dört lira.
Yo yo beş, beş yüz liraya yakın para verdik çıktık biz. İşte neyse.
Ben yazdım, evlat acısı gibi koydum.
<laughs> De, aa demeyecektin onu bak, demeyecektin onu.
Bak derim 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 yani bu, bu senlik bir şey değil, mevsimlik bir şey değil.
Deme deme deme.
Bak böyle bir e, yaşamın olduğu Türkiye'de emeklilerin çilesini anlatmayacaksın da ne anlatacaksın? Efendim yumuşamaya zarar veriyor. He he, niye zarar verirsin? Yarın Tayyip Erdoğan C H P'li belediyelerle ilgili bir şey söylemeyecek mi? Ya Özgür Özel bana geldi, sağ olsun var olsun, ben de C H P'ye gittim. Bundan sonra ben C H P'li belediyelerle ilgili çamur, çöp bilmem ne demeyecek miyim? Çukur demeyecek miyim? Demeyecek mi? Tayyip Erdoğan bu yumuşamanın hatırına hiçbir şey söylemeyecek mi? Yarın salı.
Grup toplantısı.
Devlet Bahçeli kürsüye çıkacak, konuşacak. Özgür Özel'le ilgili olumsuz bir ifade kullanmayacak mı? Yumuşama var diye. Özgür Özel Devlet Bahçeli ziyarete gitti diye. Özgür Özel'in bundan sonraki politikası buysa ben o politikayı alkışlarım kardeş. Neden? Önceki C H P'nin genel başkanı ülke sorunlarıyla ilgilenmek yerine bu ülkenin Cumhurbaşkanını kendisine sorun haline getirmişti. Diktatör diyordu, diktatör bozuntusu diyordu vesaire vesaire diyordu.
Evet evet evet.
Çok aşağılıkça ifadeler kullanıyordu. Hiç olmayan iftiralar atıyordu. Trump demiş ki işte senin mal varlığını dondurursam bak Tayyip benim canımı sıkma. Senin mal varlığını, bunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Özgür Özel, C H P Genel Başkanı özellikle otuz bir Mart seçimlerinden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili böyle ağır ifadeler kullandı mı? Hayır. Diyor ki ben emekliler için bir miting yapacağım. En doğal hakkı. Ya bu yumuşama varken efendim miting yapılmamalı. Kim söylüyor? Hacı Yakışıklı söylüyor. Ve AK Parti'nin taraftarı olduğunu söylüyor bu arkadaş. İşte AK Parti bitiren bunlar. Bunlar bitirdi AK Parti. AK Parti'yi bu duruma bunlar getirdi.
Bu fikirleriyle bu, bunlar gündeme getirdi. Şimdi ekranda bunu izleyen kişi ya da emekli nedir? Vay be, bravo ya, evet. Hacı Yakışıklı çok haklı mıymış diyecek. Yoksa hadi oradan be mi diyecek. Ayıp ya. Ayıp, gerçekten ayıp.